Evet arkadaşlar, bugün sizlerin karşısında bilgisayar toplama videosuyla değil, 5 adet 2000 TL altı kulaklık videosuyla karşınızdayım. 5'i de birbirinden farklı marka olmasına özellikle özen gösterdim arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Gerçekten 5'i de birbirinden ayrı olarak çok çok kullanabileceğiniz çok çok fiyat performans kulaklıkları almaya özen gösterdim. Ayrıca şöyle bir açıklama da yapmak zorunda hissediyorum artık kendimi. Çünkü belli bir kitleye hitap etmeye başladım. Tabii ki bu ürünleri kullanmadığım için ben sadece buradaki kullanıcıların yorumlarına, daha önce benim kullanmış olduğum kulaklıklara ve arkadaştan, eşten, dosttan, akrabadan duyduğum kadarıyla sizlere bunları önereceğim. Haberiniz olsun deyip hemen videoya geçiyorum. Şimdi arkadaşlar, burada öncelikle birinci kulaklığımız 924 TL'ye N11 sitesinde satılan Game Power Medusa. Zaten Game Power markasını bilenler bilir. Bunun zamanında gerçekten çok çok satışı oldu ve hala satışı oluyor. Özellikle Game Power'ın 710, 711 ve 712 serisinden sonra gerçekten çok çok güzel bir kulaklık olduğunu düşündüğümden dolayı sizlere önermek istiyorum arkadaşlar. 7.1 surround ses deneyimi sizlere sağlayabiliyor. Siz zaten gerekli fotoğrafları ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. 967 değerlendirmeden, bakın şaka değil, 967 değerlendirmeden 4.5 almış. Gerçekten harika bir kulaklık. Tabii ki bu kulaklıklarda sorun olabilir. Eğer bu kulaklıklardan herhangi birinde sorun yaşıyorsanız arkadaşlar yorumlar kısmına da belirtin. Hem beni bilgilendirin hem buradaki diğer yorumlardaki arkadaşları veyahut izleyen arkadaşları da bilgilendirirseniz hem ben hem buradaki arkadaşlar da çok çok memnun olur arkadaşlar. Hemen geçelim. 924 TL gibi bir fiyatı var dediğim gibi arkadaşlar. Diğer satıcılara da bakabilirsiniz tabii ki. Aşağı indiğimiz zaman burada görüyorsunuz zaten kulaklığın kendisi bizleri karşılıyor. 7.1 çevresel ses, farklı yönlerden gelen sesleri ayırt etmenizi kolaylaştırır diye bir yazı var burada. Gürültü engelleme özelliği de varmış mikrofonda bu arada. Ayarlanabilir kafa bandı ve ergonomik bir tasarım da sunuyormuş bizlere. Tabii ki de herkesin merak ettiği hemen hemen sürücüler, 50 mm'lik neodymium hoparlör varmış. İçinde arkadaşlar gerçekten güzel bir ses deneyimi yaşatacağına gerçekten cani gönülden inandığım bir kulaklık. Burada bir ses kartımız bulunuyor. Mikrofonu açıp kapatabileceğimiz ve ayrıca da sesi açıp kapatabileceğimiz güzel bir ses kartı da koymayı ihmal etmemişler. Bu güzel bir özellik olmuş. Onun dışında da arkadaşlar zaten hemen hemen bütün kulaklıklarda olduğu gibi PlayStation 4, PlayStation 5, bilgisayar ve laptop uyumluluğu da var arkadaşlar, haberiniz olsun. Onun dışında zaten söylenecek bir şey yok. Bu arada ekstra bir bilgi vereyim. Buradaki ucundaki ışık eğer açık olursa mikrofon açık, eğer kapalı olursa da mikrofon kapalı oluyor arkadaşlar. Diğer kulaklığımız arkadaşlar Havit markasına ait GameNut H2033D isimli mikrofonlu 50 mm, bu da neodymium sürücülere sahip, 1199 TL gibi bir fiyatı bulunan, gerçekten yine bakın 97 değerlendirmeden 4.3 almış.
Gerçekten aralarında gerçekten fiyatını hak eden güzel kulaklıklardan bir tanesi yine. Burada biraz daha aşağı indiğimiz zaman arkadaşlar görüyorsunuz zaten model numarasını vesaire. Yüksek manyetik dediği neodymium sürücüler arkadaşlar 121 desibele kadar çıkabiliyor ve frekans aralığı da 20 Hz ile 20 kHz arasında, zaten artık klasikleşmiş bir frekans aralığı. Onun dışında da arkadaşlar mikrofon hassasiyeti ise eksi 38 desibele kadar mikrofon hassasiyeti bulunuyor. Kablo uzunluğumuz 2.2 metre, gerçekten güzel bir kablo uzunluğumuz var. Ve bağlantı şeklimiz ise 3.5 milimetrelik jack girişiyle beraber geliyor. Gerçekten e-spor oyuncularının özellikle kullanabildiği güzel bir kulaklık olduğunu düşünüyorum. Beyaz renk yapısıyla gelen bir kulaklık. Beyaz renk yapısını da seçebiliyorsunuz. Buradaki beyaz renk gerçekten biraz daha premium hissiyatı veriyor bizlere. Multiplatform desteği de bizlere sunuyor arkadaşlar. Bu kulaklık gerçekten güzel bir kulaklık olacağına eminim. Hafızalı kulaklık yastıkları da varmış burada. Onun dışında da bu kulaklık hakkında herhangi bir söyleyeceğimiz bir şey yok. Değerlendirmeler kısmına gelirsek buradan fotoğraflı değerlendirmelere biraz bakıp öbür kulaklığımıza geçmeyi düşünüyorum. Çok çok uzun bir yazı yazmış. Siz geçersiniz, okursunuz burada videoyu durdurup. Bakın burada görüyorsunuz zaten 3.5 milimetrelik jack girişiyle beraber geliyor ve eğer hani 3.5 milimetrelik jack girişiniz yoksa giriş ve çıkış portları olarak dönüştürücü de sizlere veriyor. Burada on off düğmesi var. Mikrofonu sadece açıp kapatabiliyoruz ses kartımızdan. Ekstra olarak da bir sticker'ımız geliyor arkadaşlar. Burada diğer fotoğraflara bakabiliriz. Zaten burada görüyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten sizler de zaten bunları inceleyip almadan önce bir fikir sahibi olabilirsiniz. Bu arada bir yıldızlık bir yorum var. Bunu okuyup diğer kulaklığıma geçeceğim. Ürünün sesi berbat, tam bir fiyasko, hiç sesi çıkmıyor. Hiçbir uygulamayla da sesi artmıyor. Sıfır olarak aldığım ürün elime kutu ezik, yağlı parmaklarla dokunulmuş olarak geldi. Kulaklığı çöpe atacağım, net puanım 0. İlk defa böyle bir saçmalık yaşıyorum diye kötü bir deneyim yaşamış arkadaşımız. Bunu da belirtmiş. Artık alıp almamak dediğim gibi sizlerin elinde arkadaşlar. Diğer kulaklığımız Rampage markasına ait olan RGW9 Comfort isimli kulaklığımız. Bu kulaklığımızda da her zamanki gibi 7.1 Surround ses deneyimi bizlere sunuyor. Fakat bunların yanı sıra bu kulaklığımızda da ekstradan 50 milimetrelik neodymium sürücülerimiz bulunuyor tabii ki. Multiplatform desteğimiz bunda da var. Ekstra koruyucu plastik bir kablo ile geliyor. Gönül isterdi ki hani kumaş kablo ile hasır kablo dediğimiz bir kablo ile gelsin, zaten ekranda gördüğünüz hasır kabloyu. Sadece bu arada hani desteklediği platformlar PlayStation 4 ve bilgisayarı destekliyormuş. Bağlantı şeklimiz USB, 2.2 metrelik bir kablo uzunluğumuz var.
335 gramlıkta bir ağırlığımız bulunuyor sadece kulaklığın bu arada, yani kabloyla beraber tabii ki. Onun dışında da bu kulaklık hakkında sadece bunları söyleyebiliriz. Değerlendirmeler kısmına bakabilirsek burada arkadaşlar değerlendirmeleri de görebilirsiniz. Ürün kalitesi çok iyi, malzeme kalitesi çok iyi. Kulaklık takınca dış sesler kesiliyor, harika, 7.1 güzel çalışıyor. Rahat ama bayağı rahat, saatlerce kullanabilirsiniz. Ben normalde kafa üstü kulaklık kullanıyordum ama bu bayağı rahat. Saat bayağı rahat, 5 saat taktığım oldu hiç çıkarmadan ve hiç rahatsız olmadım diye yazmış bir arkadaşımız. Hani olumlu yorum hep okumayayım, bir tane de olumsuz yorum okuyayım. Artık kararı hani sizlerin vermesini istediğim için çok kötüyü bir tıklayalım. 3 yıldır kullanıyorum, bozulmadı ama ürünü çok temiz kullandım. Bunun katkısı var bence. Kulaklık kısmındaki deriler tamamen soyuldu. Bakın 3 yılın ardından soyulmuş. Ses kalitesi olarak yıllar geçse de hala beni tatmin edemedi. Ayrıca 2-3 saat kullanımda ciddi anlamda baş ağrısı yapıyor. Kafayı çok sıkıyor. Kaldı ki benim kafamda büyük değil, büyük kafalı arkadaşlar da hiç düşünmesin diye ekstradan da bir not bırakmış bu arkadaşımız. Şunu da okuyayım. 2 günde bağlantı yerinden kırıldı. Bu kadar uyduruk olmamalıydı. Bantladık, kullanıyoruz, tavsiye etmiyorum diye de yazmış. Olumlu yorumları da okuyorum arkadaşlar. Olumsuz yorumları da okuyorum. Dediğim gibi karar tamamıyla sizlerin. Diğer bir kulaklığımız olan SteelSeries Arctis Nova 1 kablolu oyuncu kulaklığımız. Arkadaşlar burada fiyatımız biraz daha yükseliyor. 1799 TL'lik gibi bir fiyatımız bulunuyor. SteelSeries Arctis Nova 1'de bunda da multiplatform desteği var arkadaşlar. Bu gerçekten multiplatform desteğinde diğerlerinden kat kat daha yüksek. Bunda Mac'te, mobilde, Nintendo Switch'te, PC'de, PlayStation 5'te, PlayStation 4'te, Xbox Series X'te ve Series S'te kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Gürültü engelleme özelliği bulunuyor tabii ki de mikrofonda. 236 gramlıkta bir ağırlığı bulunuyor arkadaşlar. Burada ekstra diğerlerinden farklı olarak ne var diyeceksiniz abi veyahut da Sadık kardeşim. Burada diğerlerinden farklı olarak arkadaşlar bu pedler, bakın kulaklık pedleri kumaş ve kumaş benim de şu an zaten kulaklığa benziyor buradaki kulaklığa. Kumaş pedler gerçekten insanın kafasını olabildiğince rahatsız etmiyor ve yazın kullanan arkadaşlar beni anlar. Yazın gerçekten çok çok rahat ediyorsunuz. Suni deriye göre hani kat kat daha fazla, kat kat daha az sıcaklık hissiyatını sizlere veriyor arkadaşlar. Gerçekten bu güzel bir özellik kumaş pedlerde özellikle. Ekstra burada belirtmek istediğim bir şey ise SteelSeries markasına ait olan Nova Akustik Sistemi adlı bir sistemi de bulunuyor içerisinde. Ekstradan bunu alacak arkadaşlar da tabii ki Florya mağazasından teslim alınabilir diye buraya yazmış arkadaşlar. İstanbul'da oturan arkadaşlar veyahut da İstanbul'a yakın yerlerde oturan arkadaşlar İstanbul'da Florya mağazasından teslim alabilir bu ürünü. Gerçekten güzel. Bunu ben kullanmıştım bu arada arkadaşlar. Bu hani diğer üçünü kullanmadım ama bunu gerçekten kullandım. Bunu ekstradan tavsiye de ediyorum sizlere.
Diğer üçünü de tavsiye ediyorum ama bunu ben kullandığım için ekstra buna kefilim. Gerçekten güzel bir kulaklık. Kaçırmayın derim. En ucuz fiyatı buydu bu arada arkadaşlar. Geçelim diğer kulaklığımıza. Diğer kulaklığımızda fiyatımız bir tık daha yükseliyor. Yani 100 lira gibi bir yükselişi var. Logitech'in G335 mikrofonlu gaming kablolu kulaklığımızı inceliyoruz arkadaşlar. Zaten sık sık gördüğünüz kulaklıklardan bir tanesi bu fiyat bandında. Bu da diğer kulaklık gibi Flore mağazasından satın alınabilir. Diğer kulaklıktan yani SteelSeries Arctis Nova 1'den farklı olarak arkadaşlar rengi söyleyebilirim. Onun dışında herhangi bir farklı bulduğum bir durum yok. Yani tamamen sizin marka veyahut da artık ekstra bir özelliğe bakmanız durumunda karar verebileceğiniz iki kulaklıktan bir tanesi. Gerçekten ikisi de ayrı ayrı güzel ama benim tercihim kullandığımdan dolayı arkadaşlar söylüyorum. SteelSeries Arctis Nova 1'den yana olacaktır. Dediğim gibi arkadaşlar 5'i de birbirinden ayrı güzel kulaklık. Eğer bu 5'inden birini kullanıp olumlu veya olumsuz bir yorum yazmak istiyorsanız sizleri yorum kısmına bekliyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Beğenmediyseniz de dislike atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet, görüşürüz. Bay bay.